Başlayalım mı?
Evet.
Biz taksici esnafı olarak özellikle araç sigortalarından, muayene ücretlerinden, artan işte motorlu taşıt vergisi ücretlerinden çok şikayetliyiz. 2 ay önce tam 13 bin liraya sigorta yaptırdık ve bunun üzerine %30 zam geldi şu anda. Yani bir sene sonra yaptırsak 20 bin liraları bulacak bu rakam. Ayrıyeten muayene ücretleri de 1500 liraya yaklaştı. Ayrıyeten bugün taksimetrelerimiz güncellendi. 10 saniyelik bir işlemlere 1200-1100 lira gibi paralar alınıyor. Bir mühür takma, bir ayar alma. Mazot her gün günde ortalama 50 kuruş 1 lira artıyor, 30 liralara dayandı ayrıyeten yine. Ondan sonra bundan bir ay önce arabamızı yaptırdık. Ufak tefek iki parça işleme 15 bin lira paramız gitti. Ve onun 13 bin lira sigortadır. Ondan sonra muayenedir, şudur budur. Yıllık gelirimiz 50-60 bin lira, giderimiz 50-60 bin lira oldu. İşlerimiz iyi olmasına rağmen kazancımız para ya benzinliğe gidiyor ya sanayiye gidiyor. Bir lastiğin teki geçen sene 600-700 liraydı. Şu anda 1600-1700 lira tek bir tane tek bir lastik. 4 tane almaya kalksan 7-8 bin lirayı buluyor.
Buyurun.
Bu asgari ücrete gelen zamlarla birlikte sigorta Bağkur primleri 4000, 4300, 4400 liraya dayandı. Yani çok yüksek meblağlar. Buna da yani bir şeyler yapılmasını istiyoruz.
Taksici esnaflarından Serdar Yılmaz, Köşk Taksi durağından. Araç sigortaları zaten 13 milyar. Araç sigortası 13 milyarı buldu. Muayenesi 1,5 milyar. Bugün taksimetrelerimizi ayarlattık. 780 lira cemiyet aldı. 300 lira da diğer tarafta mühürleme parası. 1 milyar, 1 milyar 200. Tamam kazanıyoruz ama giderimiz haddinden fazla. Sanayiye gittiğimiz zaman sanayide en ufak, en küçük bir işte el emeği olarak bizden 400 lira, 500 lira, yani küçücük bir işe 405 lira para istiyorlar. Yani buna bir çözüm bulmaları lazım. Yani tamam biz para kazanıyoruz, kazanmıyoruz demiyoruz ama giderimiz haddinden fazla. Teşekkür ederim. Onu bilmiyorum, başımızdakiler yani büyüklerimiz buna bir çözüm bulmaları lazım. Bunu bilemem yani. Bugün güncelleme yapıldı. Taksimetrelerimiz ayarlandı. İndi bindi 40 lira oldu. Zaten 40 liraydı. Yine 40 lira oldu. Yani biz 40 lira alıyorduk zaten.
Gösteriyor.
Vatandaş hiçbir şey söylemiyor. O indi bindi 40 lira hesabına vatandaş bir şey söylemiyor. Vatandaş ne yapıyor? Bugün bir paket sigara 47 lira. Yani bugün bir döner yemeye kalksan 75, 80, 90 lira. Bir köfte yemeye kalksan 90 lira. Aldığımız para yani boş. Teşekkür ederim.
Primleri, sigortaları.
Siz bu
Sektörümüzün sıkıntısı tabii ki eskiden olduğu gibi de büyük sıkıntılar var. Yani taşıma sektörü yıllardır zaten pek fazla bir gelir elde edemiyor. Yani masraflar çok yükseldi. Şimdi özellikle bu son pandemiden sonra 2-3 yıl, son 2-3 yıldan sonra biz taksici esnafları olarak gerekçe bütün taşıma sektörü olarak masraflarımız çok öne çıktı. En son Bir, bir buçuk yıl önce yaptırdığımız sigortaları, aracın mecburi trafik sigortalarını şu an 3 katına, 4 katına yaptırır oluyoruz. Bunlar bizim sektördeki fiyatlarımızı 3'e 4'e katlamadı ama masraflarımız 3'e 4'e katladı. Yani şimdi en basiti bir bakıma gidiyorsun, sadece yağ bakımı. Yağ ve filtre bakımı bile 1700-1800 lira para olmuş. 1700-1800 lira ödüyorsun. Daha yeni bize bugün tarife yüklendi. Eski tarifeyle geçen yıl ben 500 lira 600 lira arabamın yağını bakımını yaptırırken, filtrelerini değiştirirken şu an 1700-1800 lira ödüyorum. Bize gelen tarife şu an tamam, şu anki gelen tarife her şey olduğu gibi durmuş olsa, zamlar durmuş olsa tamam diyeceksin. Ama halen gelen zamlar en fazla bizi bu 2 ay bilemedim 3 ay götürecek. Biz 3 ayda bir tarife alamıyoruz. Biz 1-1,5 yılda anca tarife alıyoruz. Şu an olduğu gibi biz geçen 1,5 yıl önce aldığımız tarife bizi 3 ay idare etti. 3 ay sonra bütün gelen zamların altında kaldık. 8-9 aydır biz bütün şeyin altında çalışır olduk. Yani ben geçen yıl aldığım tarifede bir paket sigara kaç paraydı hesap edin. Şu an indi bindi tarifesi 40 lira yeni oldu. Şu an bir paket sigara şu an 47 lira. 47 lira. Burada ben ticari taksi esnafı olarak günlük benim burada belli bir masrafım var. İlla ki yiyeceksin, içeceksin, çay içeceksin. Bir bardak çay 5 liraya geliyor ya. Bir paket sigara 47 lira. 2 ay idare etti. İndi bindi 40 lira şu an. Yalnız bir paket sigara 60 lira olduğu zaman bir su 5 lira ya. Şu an içeceğim bir su 5 lira. Bir bardak çay 5 lira. Senin ev besliyorsun. Çocukların var, eğitimleri var, masrafları var. Yani illa ki ben şu anda tamam bu tarifenin daha üzerinde bir tarife istiyor değiliz şu an. Ama artık ülkenin durumu, ekonomisi pek fazla iyi değil. Her şeye günden güne zam geliyor. Tabii en başta etkilenen esnaflardan biri de biz oluyoruz. Yani ne bileyim asgari ücreti 2 katına çıktı ama ona da yetersiz. Memur maaşı 2 katına çıktı ama ona da yetersiz. Çünkü sürekli zam geliyor. Allah sonumuza hayır eder. Masraflarımız yüksek. Ticari taksi olarak, esnaflar olarak illaki bazı zorluklarımız var. Ama şu an yapacak başka bir şey de yok. Ülkenin durumu daha iyiye gideceği yönündeyim ben. İnşallah daha iyi olur her şey. Bu yüzyılımız da hayırlı olur inşallah.
Elazığ Merkez Taksi'nden Deniz Coşkun. Sorunlarımız çok yüksek.
İşte vergiler, sigortalar, geçen sene yaptığımız sigortalar 4000 liraya yaptım, şimdi 13 bin lira. Gerçekten taksimetreye de zam geldi ama küçük zam geldi. Gelse de bir şey ifade etmiyor zaten. İfade etmediği gibi 2-3 ay sonra yine verdikleri zam yine ele ayağa düşecek. Şimdi bir yemek yemiyoruz, bir yerde oturup çay içemiyoruz. Vergiler 3 katına çıktı, bizim taksimetrelere 10 kuruş zam geliyor. Gerçekten taksiciler olarak çok zor durumdayız. Bildiğin gibi değil, Şoförler Cemiyeti Başkanı'na sesleniyorum buradan. Bizimle lütfen bizzat ilgilensin. Taksiciler çok zor durumda. Teşekkür ediyorum her şey için. İnşallah iletirsiniz.
Ya valla taksicilik sektörünün sorunları en başta trafik sorunu. Ondan sonra geçinebiliyorum, evet. Yo, normal yani, normal bir insan şeyinde. Geçen sene 5000 liraya yaptırdığımız sigorta şimdi 12 bin lira olmuş. Muayene geçen sene 500-600 liraydı, şu an 1,5 milyar. Zaten yakıt yine öyle, sanayiye gidiyorsun parça şey yine öyle yani. Normal yani, karşılıyor.